Genç bir delikanlı. Gelmiş 15 yaşına. Tamam ergenlik olabilir, bir buhran olabilir ama ben de 45 yaşındayım. Yani böyle bir ortamda bir babaya bu kadar surat asılır mı canım?
Ya baba Allah aşkına böyle gezilir mi ya?
Ne varmış kıyafetinde? Herkesten özür diliyorum. Yok, hayır lütfen, Lütfen.
Baba.
Şimdi bak bunlar senin gurur tablon. Ben de sünnetimden beri takılan takılarımı, altınlarımı üzerimde taşıyorum. Neden? Çünkü bu bir fikirdir. Ben de kuşak çatışması yapma. Yarın öbür gün bir ihtiyacın olduğu zaman fazla reşate olan var mı mı diyeceksin. Bu senin geleceğin. Lütfen.
Beyefendi, altınları bankaya yatırabilirdiniz.
Ama ne espri. Her otobüste de bir Cem Yılmaz olur. Şoför bey orta kapı. Şunu aklına sok. Bizim altınları bankaya yatırmak gibi bir ihtiyacımız yok.
Beyefendinin ihtiyacı olmayabilir. Ama siz altınlarınızı kaybolma ve çalınma riski olmadan güvenle yatırıma dönüştürmek istiyorsanız Altın Hesabı İş Bankası'nda. Altınınızı ya da ziynet eşyanızı getirin. Karşılığı kadar altını bozdurmadan gram altın olarak altın hesabınıza aktaralım. Ayrıntılı bilgi işbank.com.tr'de.